Taşıma suyla değirmen dönmez diye bir sözümüz vardır ama böyle bir şey yok. Biz taşıma suyla değirmeni döndürmeyi hedefliyoruz. Çünkü iyilik paylaştıkça çoğalıyor.
Değirmen Gençlik Ekibi aynı zamanda bir iyilik hareketi. Biz de bu iyilik hareketinin daimi aktif ve hareketli bireyleriyiz. Sürekli bu koşturmacanın içindeyiz ve bundan çok mutluyuz, keyif alıyoruz. İyilik dediğimiz kavram aslında fıtri gelen bir eylem. Bu yüzden de iyiliği yaymaya çalışıyoruz. Güzelliği ve cemili görmek için çaba sarf ediyoruz. Değirmen Gençlik Ekibi gerçekten bize bu imkanı veriyor. Güzeli, iyiyi ayırmamızda fayda sağlıyor ve biz de bunun bilincinde hareket ederek hayatımızı daha iyi idame ettiriyoruz.
Değirmen Gençlik Projesi ile bizim kendi isteklerimizin de karşılandığını görüyoruz. Örneğin ben birkaç projeyle gitmiştim yetkili kişiye ve hemen bana geri dönüş yaptılar. Dediler hani bunu hayata geçirebiliriz, yardım edebiliriz. Belediye bu konuda bize olanak sağlıyor. Sokak hayvanları ile ilgili olan proje yani ister istemez bize bir farkındalık oluşturuyor. Yani bu dünyada tek olmadığımızı hissettiriyor. Diyoruz hani bu dünyada birçok ihtiyaç sahibi insanlar var, canlılar var. Bunlara dokunmak bizi kalbimize bile iyi geliyor. İyilik yapmak iyi hissettiriyor.
Bizlere fikir ve ufuk açan, aynı zamanda desteklerini esirgemeyen,
Sessiz canlıların sesi olmamızı sağlayan
Yıldırım Belediyesi'ne ve Oktay Yılmaz Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Ne varsa
Yıldırım'da var.
ne varsa Yıldırım'da var.